Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle yine soru çözümü yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi ilk konumuzdan başlıyoruz. Yani friendship konusuna döndük. Neden friendship konusuna döndük? Bugün malumunuz Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki LGS'de sadece birinci dönem konuları geçerli olacak. O yüzden biz de ne yapalım? Tekrar yapalım, başa dönelim. Çünkü çok önemli bu. Bizde de ne oldu? 5 ünite kaldı. Normalde 10 ünitemiz vardı. İlk 5 ünite LGS'de için geçerli olacaktır. Evet, hemen hızlı şekilde soru çözümüne başlayalım. Bu arada bu soru Instagram'da paylaşmıştım. Cevap C mi D mi diye soranlar olmuş. Evet, cevap D mi C mi hemen şu an ne yapalım? Söyleyelim ama birazdan söyleyeceğiz. Soru çözerek bulacağız cevabı. Bu da biraz daha merak edin. Şimdi hemen bakıyoruz. Ne diyor? I have many classmates. Classmates sınıf arkadaşı. Bu arada tabii ki sadece soru çözmeyeceğiz. Önemli kelimelere de bakacağız soru çözümünün sonunda. Ki o kelimelerin varsa eş anlamlarını da söyleyeceğiz ki hatırlayalım. Eş anlamlarını bilmek önemli. Ne kadar çok kelime bilirsek, ne kadar çok kelime birbirine bağlantılı kelimeler bilirsek, paragraf, özellikle paragraf sorularını o kadar rahat çözebiliriz arkadaşlar. Evet, ne demiştik? I have many classmates at school. Okulda birçok sınıf arkadaşım var demiş. Classmate sınıf arkadaşı demek. But Jack is the best one. Jack ise en iyisi. Best one. En iyisi demek. He is very special for me. Benim için çok özel. Special. Evet, özel demek. He always supports me. Her zaman beni destekler. Support destekler demek. When I need him. Need ihtiyacı olmak. Ben ona ihtiyaç duyduğumda. We have many things in common. Have many things in common. Birçok ortak özelliğimiz var demiş. We trust each other all the time. Her zaman birbirimize trust, güveniriz anlamında kullanmış burada. So, bu yüzden we diye devam ediyor. Yani şu ana kadar neyi anlattı? En iyi arkadaşının özelliklerini anlattı ve bu özelliklerin hepsi olumlu ve o zaman bundan sonraki cümlede de bir olumsuzluk olmayacaktır. O yüzden olumlu bir özellikten bahsedecektir. Hemen bakalım A şıkkına. A şıkkında diyor ki get on well with each other. Get on well with each other iyi geçinmek demek. Olumlu gibi gözüküyor ama başındaki rarely kelimesi buraya olumsuzluk anlam katmış oluyor. Diyor ki rarely nadiren demek. Diyor ki biz nadiren iyi geçiniriz diyor. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkına baktığımızda tell lies to each other. Yani tell lies yalan söylemek demek zaten. Biz birbirimize yalan söyleriz diyor. Bu da gitti olumsuz olduğu için. Sonrakine bakalım. Evet, share all of our secrets. Share all of our secrets demek sır paylaşmak demek. Sırlarımızı, bütün sırlarımızı paylaşırız. Hiçbir şey gizlemeyiz anlamında kullanılmış. Evet, bu olumlu bir özellik. Cevabımız C şıkkı. Peki D şıkkında ne diyor? Always argue. Yani her zaman tartışırız diyor ki bu da olumlu bir özellik değil arkadaşlar. O yüzden D şıkkı da yanlış kabul edilmiş oluyor. Cevabımız C. Şimdi yuvarlak içine aldığımız kelimelere baktığımızda birinci kelimemiz neymiş? Classmates. Classmates neydi? Sınıf arkadaşıydı. Burada mate kelimesi çok önemli.
Neden? Arkadaş anlamına geliyor. Tabii biz biliyoruz ki arkadaş anlamına gelen genel olarak hangi kelimeyi kullanıyoruz? Friend kelimesini kullanıyoruz ama bunun bir başka kanka anlamında kullandığımız bir eş anlamlısı var. O da ne? Buddy kelimesi arkadaşlar. Buddy, mate ve class, buddy, mate ve friend eş anlamlı kelimeler arkadaşlar. Devam edelim. Best one ne diyor? En iyi olan. Yani aslında best friend oluyor yani buradaki best friend yani en iyi arkadaş. Peki en iyi arkadaşın eş anlamları var mı? Tabii ki de var. Nedir? Close friend yakın arkadaş. True friend doğru arkadaş. Bunlar da eş anlamlıları oluyor. Tabii biz bunların yanında bir de ne kullanabiliriz? En iyi arkadaşlarımızdan, yakın arkadaşlarımızdan bahsederken günümüzün popüler kelimesi buddy yani kanka kelimesini kullanırız. Daha sonra kelimemiz special kelimesi arkadaşlar. Special özel anlamında kullanılıyor. Bir sonraki kelimemiz support. Peki support kelimesinin eş anlamları var. Ne demekti? Destek olmak demekti. Destek olmak anlamında, yardım etmek anlamında kullanacağımız iki tane daha kelime var. Birini zaten herkes biliyor. Nedir? Help, yardım etmek anlamında. İkincisi de ne olacak? Evet, back up olacak. Yani o da destek olmak anlamında back up, back somebody up şeklinde kullanıyoruz. Bir nedir? Kalıp fiildir. Phrasal verb diyoruz buna. Daha sonra need kelimesini zaten biliyoruz herhalde. İhtiyacı olmak demek. Sonra başka bir kalıbımız var. Have many things in common. Yani ortak özelliklere sahip olmak. Aslında evet, ortak özelliklere sahip olmak. Nasıl ortak özellik? Many, yani birçok ortak özelliklere sahip olmak kalıbı. Bu karşımıza bazen something, have something in common olarak da çıkabilir. Yani ortak bir şeylere sahip olmak. Bazen de have nothing in common. Yani ortak hiçbir şeye sahip olmamak anlamında da karşımıza çıkabilir. Tabii bunun bir de eş anlamlısı olan bir kalıp var. Share similar likes and dislikes. Benzer sevdiğimiz ve sevmediğimiz özellikleri paylaşmak. Ya da have similar likes and dislikes da olabilir. Sevdiğimiz benzer özelliklere sahip olmak ya da sevmediğimiz özelliklere sahip olmak anlamında da kullanılabilir. Sonrakisi arkadaşlar trust kelimesi. Trust kelimesi de önemli bir kelime. Güvenmek demiştik trust'ta. Evet, bunun var mı eş anlamı? Tabii ki de var. Ne var? Depend on var. Bu da güvenmek anlamında kullanıyoruz. Bir başka kelime de count on. Yine güvenmek anlamında kullanıyoruz. Tabii ki bununla birlikte güvenilir anlamında reliable kelimesini de kullanıyoruz. Tabii ki aynı zamanda bir kelime daha var, unuttuk burada. Rely on. Yani dört tane güvenmek kelimesi var. Yani trust, count on, depend on ve rely on. Bunların hepsi güvenmek anlamında kullanılıyor. Peki güvenilir ne demekti? Evet, reliable güvenilir demekti arkadaşlar. Evet, bir sonraki kelimemiz arkadaşlar all the time yani her zaman anlamında kullanıyoruz. Bunun eş anlamlısı always oluyor. Bir sonraki kelimemiz rarely, nadiren, bunu söylemiştik. Seldom var eş anlamlısı olarak. Bir de hardly ever.
Tam olarak aynı anlamda olmasa da neredeyse hiç anlamında. Yani olumsuz bir anlam katıyor cümleye tabii ki o da bunlar olduğu gibi. Neredeyse hiç anlamında hardly ever kelimesini de kullanıyoruz arkadaşlar. Get on well with each other, iyi geçinmek demiştik. Daha sonra başka bir argue kelimesiyle get on well with each other kelimesi zıt anlamlı olmuş oluyor doğal olarak. Bunları da bilmek bize ne yapacaktır? Soruları çözerken işimizi kolaylaştıracaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.